Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olan 10 Tesla büyüklüğündeki manyetik alan içerisindeki 80 santim uzunluğundaki iletken KL çubuğu şekildeki yönde 2 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla çekilmektedir. Buna göre 4 ohmluk direnç üzerinden geçen akımın yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın epsilon B çarpı V çarpı L formülüyle bulunur. B'si 10 Tesla, hızı 2, uzunluğu da 80 santim, 80 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre yapar. Bu da 16 volt çıkar. Oluşan akım epsilon bölü R'den 16 bölü 4, 4 amper bulunur. Yönüne bakalım. Bakın şu alan, çerçevenin alanı gittikçe azalmaktadır. Azaldığı için artırıcı yönde Lenz kanununa göre bir manyetik alan oluşur. Bunu oluşturan akımda 4 parmak B üssünü gösterecek şekilde buradaki teli avuç içine aldığımız zaman baş parmak bakın sol tarafı gösterecektir. Dolayısıyla bir yönünde indüksiyon akımı oluşacaktır. Doğru cevap bu durumda bakın E seçeneği olur.